Arkadaşlar ben Adam. Bugün sizlerle birlikte e, Berat'la birlikte evler yapacağız. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
E, video çıkmak nasıl bir duygu söyler misin?
Çok güzel bir videoydu. Yani çok heyecanlandım. İlk defa çıkıyorum. Tabii ki de senin sayende çıkıyorum.
Bir şey, bir şey diyeceğim e, arkadaşlar.
Rica ederim. Hı.
Biz Berat'la az önce video çektik. On, biliyorsunuz Mobizen on beş dakika ve altını kabul etmiyor. Biz on yedi dakika çekmişiz. O yüzden ben de bu evi yapmıştım. O videoyu sildik. Çünkü boş boş durmasın orada. Ben yanlışlıkla o videoyu atarım boş boşuna. Ee, arkadaşlar o yüzden şimdi video çekeceğiz. Bir küçük ev yapacağım. Berat beni değerlendirecek. Güzel değil mi? Güzel değil mi diye.
Evet.
Bu ev Berat şimdi bir değerlendirsin. Değerlendirsin.
Evet.
Berat sence eh.
Bu birinci ev bu.
Yani şimdi evim bu. Birinci evimiz bu. Güzel olmuş mu?
Güzel, çok güzel.
Şöyle.
Aşıkça yani. Hele şu üstteki de, desen çok güzel olmuş.
Hızlı olacağım. Ee, hızlı olmam lazım.
Evet. Bence hemen başla.
Şöyle başlayacağım da için evinin için arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar evin içi güzel olmuş mu? Yorumları yazın. Ev güzel olmuş mu?
Evet.
Şöyle havuzumuz var.
Ben beğendim. Ha, adam havuz demişken ben bugün bir tane adam acı biberin, arkadaşlar biliyordur herhalde, bir tane adam acı biberin ışığına göre adam kafasını yapıyor. Yanıyor adam, hemen de suyu döküyor. Ee, bir de Nutella'da böyle keyif çekiyor. Çok güzel oluyor. Öyle yani. Adam ne yaptı?
Şöyle güzel. Güzel duruyor değil mi?
Evet güzel.
Oh, e, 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 e.
Sımış Aynen.
Çok güzel lan.
Küfürlü konuşma. Neyse.
Şöyle. Arkadan görünüşü.
Evet.
Evi. Şöyle. Tipimizi görüyorum.
İyi, kafamız Uy.
Neyse hemen. Hemen biz evi nereye yapacağımızı karar verelim. Gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evimizin malzemelerini yaptık.
Evet.
Şöyle şöyle şöyle.
Bu ağaçta ne olacak?
Çok uzağa yaptım.
Yakına yaptık ya.
Böyle de çok şey mi?
Birazcık uzatak ya. Esat kadar oldu. Yusuf Yusuf oldu. Ne yapıyorsun Adem?
Evi yapıyorum işte.
Ne biçim bir ev?
Sen göreceksin.
Girişi bu herhalde. Yok be, girişi değilmiş. Aa, ben bu evin nasıl olduğunu biliyorum. Adamlı herhalde. Ev adamlı. Yok be, ev adamlı değilmiş.
Bir dakika. Yalnız ev küçük olacak.
Tamam. Sıkıntı değil. Önemli olan küçük değil. Önemli olan başarılı yapmak. Kendine güveniyorsan al, bu olmuştur. Arkadaş, arkadaşının beyni önemli değil. Asıl kendi beğen, beğenmen önemli. Güzel laf söyledim.
Biraz.
İyi. Ama Esat kadar oldu.
Oğlum ev küçük olacak.
Ha, doğru. Güzel oldu ama fena değil. Buna ben beş veririm. Hatta yirmi.
Sen dışını göreceksin.
Dışı mı?
Evet.
Hangi dışı?
Dış yapacağım.
Ha.
Eve.
Birazcık fakir evine benzedi.
Zengin küçük evi. Küçük zengin.
Fakir demeyelim de zengin küçük. Esat kadar.
Böyle. Ev nasıl?
Güzel.
Böyle.
Ama şu ev çok güzel. Şu diğer iki ev çok güzel. Aşıkça. Ben onu, ben onu almak isterdim.
Güzel oldu. Adem.
Bu ev iki dakikayı bitirir zaten.
Aynen.
O yüzden hızlı olmam lazım.
Akşam olmadı.
Güzel. Şimdi eşyaları al.
Zaten çok şey yapmayacaksın.
Bence burada kötü oldu değil mi?
Evet.
Bu da nereye koysak?
Şu ikisini koy.
Tamam.
Kötü durdu. Neyse hadi.
Çitimiz nerede?
Adem kaç saniye gitmiştik acaba?
yedi dakika oldu.
Ne?
yedi dakika.
Tokmaz mı?
Az.
Onunla uğraşma.
Slime. Slime yani sümük.
Adem içini yapmadın.
Git bak kim geldi. Bismillah.
Korkma korkma. Adem üst cepheyi yapmadın. Bu ne ya? Adem o ne? Herobrine olmasın mı?
Tövbe. Nere bunlar?
Burada Herobrine olur mu? Aa, atmış. Sıkıntı yok.
Nasıl?
Güzel. Ama üstünü yapmamışsın.
Üstü.
Hı hı. Aa, yapmış.
Yaptım.
Fena, fena değil. Ama bu daha güzel oldu. Arkandaki.
Ama bu şirin oldu.
Aa evet.
Gece kondu. Değil mi? Gece kondu gibi.
Evet.
Buralara şunu da kaplayak.
Gece gölgenin altına bak bir de dön.
O var ya, o şarkı e, haberleri çıktı.
Haberleri çıkmış. Evet.
Haberlerdekini izledin mi sen?
Evet. Gece gölgenin o, o popüler olmuş.
İşte var ya o fen, feno, fenomen artık o adam.
Gece gölgenin rahatına bak bir adı Ça Çağatay Akman. Arkadaşlar siz de onu izleyebilirsiniz. Çağatay Akman Gece Gölgenin Rahatına bak. Hatta diyor ki otuz tane şarkısı var.
Oha.
otuz tane şarkısı yok ki. Ama çok güzel bir şey. Onun Kore klibi var, kanlı.
O yas yasaklandı.
Yo.
Yasaklandı.
Nereden biliyorsun?
Biz Ali ile Ali Ali'nin bilgisayarıyla baktık.
Ne dedi? Ne yazdınız ki? Birazdan bakarız da beraber.
Gece gölgenin rahatına bak, bir saatlik. Ondan sonra onun yanında zaten vardı.
Ne? Ya beraber de izleriz. Ben izlemedim. Var ya,
Ama galiba benim tablette hala duruyor. Çünkü e, onu çok izlemedim ya.
var ya bir şey söyleyeceğim. Bir tane duygusal bir tane film, o, e, kız sarılıyor. Adamı bir böyle bir tane e, şey var böyle balta. Onu bir tane saplıyor. Adam bakıyor, bir tane vuruyor. Adam yere düşüyor.
Biliyorum onu. En duygusal şey filmler.
Evet. On, onun aslında filminde
Nasıl kar? Kar?
yap şey yap şey.
Kan mı?
E, evet kan kan var. Ne oluyor lan?
Lan?
Beraber izleriz. He.
Bak.
Aman bırak.
Şu an arkadaşlar bir şeye basmıyorum.
Neyse.
Hatta aldım elime.
Bırakma.
Demiyorum.
Beraber izleriz o, o duygusal şeyini.
Lanetli şey.
Hı? Oha. Ne tamam. Tamam Adem.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.